Evet, üniversiteye hazırlanan saygıdeğer takipçilerim. Bugün sizlerle Balkan Savaşlarını göreceğiz. bin dokuz yüz on iki on üç yılları arasında gerçekleşen iki tane savaştır. Birinci Balkan Savaşı ve İkinci Balkan Savaşı olarak göreceğimiz bu konuda Osmanlı Devleti'nin yıkılmadan önceki nedir? Adımıdır. Gelin Birinci Balkan Savaşı ile başlayalım. Şimdi şunu unutmayalım. Birinci Balkan Savaşı Osmanlı'ya karşı dört Balkan devletinin, ki bunlar Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ'dır, birleşmesiyle meydana gelmiş bir savaştır. Peki savaşın nedenleri nelerdir diye soracak olursanız, ilki milliyetçilik fikri. İkincisi Panslavizm politikası, ki Panslavizm politikasına önceki videolarımda defalarca değinmiştim. Rusya'nın Balkanlarda uygulamış olduğu bu politikaydı. Amacı Slav Birliği'ni oluşturup ne yapmak? Akdeniz'e inmektir. Bir diğeri Osmanlı'yı Balkanlardan atmak. Ayrıca Trablusgarp Savaşı'nın devam etmesi ve Osmanlı Devleti'nin de güçsüz olduğunun anlaşılması Birinci Balkan Savaşı'nın çıkmasında etkili olan nedenlerdendir. Son olarak ise İttihat ve Terakki yönetiminin yanlış politikaları Balkan devletlerinin Osmanlı'ya saldırmasında ne yapacaktır? Etkili rol oynayacaktır. Balkan Savaşları'nı şöyle düşünün. Bir tarafta otuz beş yaşındaki bir delikanlı, yani gücünün zirvesinde, diğer tarafta ise dokuz yaşında dört tane erkek çocuğu ne yapacak? Bu delikanlıyı dövmeye çalışacak. Normalde hepimiz de biliyoruz ki bu imkansızdır. Bunu bilen Avrupalı devletler Balkan Savaşları başlayınca tüm dünyaya şunu diyecektirler. Savaşın sonucu ne olursa olsun sınırlar değişmeyecektir. Çünkü Avrupalı devletler de biliyor ki Osmanlı Devleti yeni kurulmuş bu Balkan devletlerini yenecek. O yüzden de bu devletleri tekrar kendi topraklarına katmasın diye baştan işi sağlama alacaklardır. Gel gör ki hiç ummadık bir şekilde Osmanlı Devleti yenilince bu Avrupa devletleri her zamanki ikiyüzlülükleri gibi ne yapacaklar? Bu söyledikleri sözü unutacaklar ya da inkar yoluna kaçacaklardır.
Şimdi ne oldu da Osmanlı Devleti yenildi? Bunun belirli başlı nedenleri var. Mesela ilki, usta askerlerin terhis edilip acemilerin askere alınması. Savaş görmemiş bu erler Balkan Savaşı başlayınca ne olacaktır? E, istenilen savaş e, sonucunu yaratamayacak ve o performansı sergileyemeyeceklerdir. O yüzden de Osmanlı ordusunun büyük bir yenilgi almasında etkili bir yere sahiptir. Bir başka neden ise ordu içerisindeki siyasi bölünmüşlük. Alaylı, mektepli, yani okulunu okumuş, bizzat asker olan ya da çekirdekten askerliğe girip kademe kademe yükselmiş olan kişiler arasındaki sürtüşme. Buna biz İttihatçı, padişahçı olarak da adlandırabiliriz. Ne gibi bir sonucu vardır? Mesela şöyle söyleyeyim. Üst rütbeli olan padişahçı bir komutan alt rütbeli bir e, İttihatçı komutana emir verdiğinde alt rütbeli üst rütbelinin emrini dinlemez. Kafasına göre takılır. Bu da ordu içerisinde kopukluğa neden olacaktır. Bir diğer durum ise Osmanlı Devleti Balkan devletlerinin kendisine saldıracağını hiç düşünmez. O yüzden de ne yapacaktır? Hiçbir hazırlık yapmayacak. Savaş başladığında da savaşa tamamen hazırlıksız yakalanacaktır. İşte bu üç maddeyi üst üste koyduğumuzda ne olacaktır? Osmanlı Devleti büyük bir yenilgi alacak. Hatta Balkanlarda büyük bir felakete uğrayacaktır. Sonuçlarına bakarsanız Londra Antlaşması'yla e, belirlenen bazı durumlar vardır ki demin de söylediğimiz nedir? Osmanlı Devleti hiç beklenmediği gibi büyük bir yenilgi almıştır. Ayrıca Çatalca'ya kadar olan tüm Balkan topraklarını kaybedecektir. Bu içeride siyasal gelişmelere neden olacak. İttihat ve Terakki bu yenilgiden hükümeti sorumlu tutacak. Babıali baskını dediğimiz darbeyi gerçekleştirip yönetime el koyacaktır. Ayrıca bu karışıklıktan yararlanan Arnavutluk bağımsız olacaktır ki Osmanlı'dan ayrılan son Balkan devleti de kimdir? Arnavutluk'tur. Bir diğer durum, Balkanlardan özellikle İstanbul ve Anadolu'ya yoğun bir Türk göçü yaşanacaktır. Şimdi şunu da bilelim. Birinci Balkan Savaşı başlamadan önce bu dört devlet Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ kendi aralarında şöyle bir antlaşma yapmışlardı.
Osmanlı'dan alacakları toprakları eşit şekilde paylaşacaklardı. Ama gel gör ki Birinci Balkan Savaşı bitince en çok toprağı Bulgaristan alacaktır. Ve diğer devletlerle topraklarını paylaşmaya yanaşmayacak. Diğer devletler de buna tepki olarak Bulgaristan'a savaş ilan edecektir. İşte İkinci Balkan Savaşı'nın nedeni de budur gençler. Yani Osmanlı'dan aldıkları toprakları kendi aralarında paylaşamamaları. İkinci Balkan Savaşı'nda kimler vardır derseniz bir tarafta Bulgaristan, Bulgaristan'a karşılık olarak da Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Birinci Balkan Savaşı'nda olmayan Romanya ile birlikte bu dört devlet Bulgaristan'a savaş ilan edecektir. Sonucuna baktığımızda ise Bulgaristan büyük bir yenilgi alacaktır. Bu durumdan yararlanan Osmanlı Devleti de Meriç Nehri'ne kadar olan bölgeyi tekrardan topraklarına katacaktır ki içinde eski başkent olan Edirne, ayrıca Tekirdağ, Kırklareli, Çorlu gibi bölgelerde Osmanlı'ya tekrardan katılacak. İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra yapılan antlaşmalara baktığımızda ise hangileridir? İlki Bükreş Antlaşması. Bükreş Antlaşması Bulgaristan ile Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya arasında imzalanan antlaşmadır ve Bulgaristan bu antlaşmada aldığı toprakların birçoğunu ne yapacaktır? Bu devletlere verecek. Ayrıca İstanbul Antlaşması vardır ki bu Osmanlı Devleti ile Bulgaristan ve Sırbistan arasında imzalanmıştır. Bulgaristan'la sınırı belirlerken bu iki devlet sınırları içerisinde kalan Türklerin hakları da bu antlaşmayla ne yapılacaktır? Koruma altına alınacaktır. Son olarak ise Atina Antlaşması Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında imzalanan antlaşmadır. Bu antlaşmaya yine iki devlet arasında sınırlar belirlenecek. Ayrıca Yunanistan'da kalan, yani Yunan toprakları içerisinde kalan Türklerin hakları da koruma altına alınacaktır. Gördüğünüz üzere Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı öncesinde en büyük yenilgilerinden biri olan Balkan Savaşları'nı işlemiş bulunmaktayız. Bir sonraki videom olacak olan Birinci Dünya Savaşı'nda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar dilerim.